Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda e, sizlerle e, <clears throat> Galaxy S dördün e, veya başka modellerinin, yani bu eski yani modellerinin arka kapaklı olanlarının e, sim kart algılamama sorunuyla ilgili, yani bunu nasıl tamir edebileceğinizi anlatacağım bu videoda. Abone olup like atarsanız sevinirim. Boş yapmadan başlamak istiyorum. Ee, şimdi benim elimdeki telefon S dört mini doksan bir doksan. Ee, bir tarafları dökük, zaten çalışmıyor, ekranı kırık. Neyse, o önemli değil. Şu an sim kart algılamıyordu bu telefonun ekranı gitmeden önce. WhatsApp kullanmak gerekiyordu. Yani bunun yanında bir tane de tuşlu telefon kullanıyordum hat olması için. Neyse, e, şimdi ilk öncelikle ya bu çok yaygın bir sorun. Eski modellerde olan çok yaygın bir sorun bu maalesef ki. Ve çoğu kişi de yani, yani bunu şey telefoncuya götürüp bayağı masraf yapmak zorunda kalabiliyor. Ee, şimdi bunu evde bedavaya <laughs> nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Evet. Şimdi ilk öncelikle bataryayı buradan kaldırıyoruz. Çünkü sökme işlemi olacak. Batarya zaten biraz şişik. Yani olay çıkmasın diye. Şimdi sim kart şurası, burası da hafıza kartıydı galiba. Aynen, micro S D. Mesela şuraya baktığın zaman, mesela bu sim kartı soktuğunuz gibi arasına böyle kağıt sokarsanız veya buna biraz baskı uygularsanız temas etmiyor olabilir. Şöyle bakın. Biraz baskı uyguladığınızda biraz göçecek içeri doğru. Temas etmeme sorunu ortadan kalkar ama yine olmuyorsa mesela şöyle yapın. Mesela sallanabilir. Bakın şöyle yaptığınız zaman bu sallanmıyor, çok belli etmiyor. Şimdi bunu sökeceğiz. Ee, sökme olayını hızlandıracağım şimdi. Beklemenize gerek yok. Ee, sökelim. Evet, şimdi sökme işlemimizi tamamladık. Vidalarımızı söktük. Bu vidaları kaybetmemeye dikkat edin. Kaybederseniz böyle çıt çıtla aslında takılabiliyor ama yani, yani yine de düşebilir yani bir tarafları, parçaları. Yani bu arada yani yapabilecekseniz, e, sökün bunu, yoksa yani bir parçayı, e, eğer yani bunların anakartı biraz şey, mesela bir parçası bozulduğunda bütün her yeri bozulabiliyor. O yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Garantisi varsa ki olma ihtimali yoktur bence. Çünkü on bir yıllık telefon iki bin on üç model. Veya işte başka bir sıkıntısı varsa bunu göndermeniz gerekiyorsa içini açmayın. Çünkü eğer içini açarsanız tespit ediliyor ve garanti dışı kalıyor. Ama eğer yapabileceğinizi düşünüyorsanız yapabilirsiniz tabii. Ka-, tamamen sizin tercihiniz. Ben sadece söylüyorum. İşte bunu sökeceğiz. Şuradaki çizgiyi takip etmemiz lazım. Şu çizgi var ya. Burayı şöyle takip edeceğiz. Bakın şöyle ince bir tornavida yardımıyla yapabilirsiniz bunu. Şöyle yapıyoruz. Tık. Kırmamaya dikkat edin çünkü bunlar plastik, yani metal falan değil. Ve bükülebilir yani, çok zorlamayın çıkmıyorsa da.
Evet. Bu tarafı komple söktük. Bu arada ekranı düşüyor bunda, yapışkanı gidik. Yani yoksa başka bir şey yok yani. Vidayla alakalı değil o kısım. O kısım tamamen ekran anakarta bağlı olduğu için yani oradan aşağı düşme ihtimali yok. Bağlı çünkü zaten. Ee, şöyle yapayım. Bir saniye. Buraları atlayabilirsiniz. Şu kapağı açtık. Zaten açtık zaten. Gerek kalmadı artık. Gördüğünüz gibi kapak burada. Bunu bir kenara koyalım. İşte böyle bir anakartla karşılaşıyoruz. Bizim ilgileneceğimiz kısım şurası. Buradaki, e, bunu buradaki plakayı çıkarmamız lazım. Böylece çıkmıyor. Şuradaki şeyleri çıkarmamız lazım. Soketleri. Şöyle. Çıkarması zor değil. Takması da zor değil. Şurada var. Bir de başka var mı? Bakayım. Yok gibi. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi şuradan da şu ekranın kablosunu çıkarttım. Tamam. Anakartımız başarıyla çıktı. Buraya kadar sorun yaşamadıysanız sıkıntı yok. Şimdi bizim dediğim gibi ilgileneceğimiz kısım burası. Gördüğünüz gibi bakın aşağı yukarı gidiyor yani. Büyük ihtimalle şuradaki soket var ya, bunu bakın şu var ya, bu buna bağlı. Bu takılı olmadığı sürece çalışmaz. Eğer bu burada takıldıysa bunu şöyle takıyoruz. Şuraya bakayım yapabilecek miyim? Evet. Yaptık. Buraya koydum. Burada da bir tane kapak gibi bir şey var. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bunu da böyle kapatıyoruz ve artık kullanım hazır oluyor. Burayı hallettik yani şu an gerçekten düzeldi burası. Ama siz tabi tekrardan deneyin vidaları takmadan önce şöyle kapağı kapatın. Şeyi şöyle şunu koyun. Bunu da kapatın şöyle kablolarını bağlayarak. Sonra bir daha vidayı açmaya uğraşmayın yani. Ama bu kablonun bağlı olması tabii ki de önemli. Şu da e, ekranın kablosu. Şey yani soket mi denir artık ne denir bilmiyorum da. Şimdi bunu geri takacağız. Yine aynı şekilde nasıl söktüysek öyle takacağız. Hiçbir değişiklik yok. Şöyle yapacağız. Şu kısım şöyleydi, tamam. Bunu şey yapmamız lazım. İlk önce dur. Şöyle yapacağız. Şuradaki şeyi buraya takmamız lazım ilk başta. Bak şöyle göstereyim. Bu biraz uğraştırabilir diyeceğim. Yok. Tamam. Buldum orayı. Taktım. Bakayım. Takacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu ekranın şeyini taktık buraya. Ondan sonra şuradaki şunu ve bunu buradan çıkartıyoruz, takacağız. Şuradaki ilk önce şu yeri takalım. Şu şeyi girdiği yere takacağız. Aynen şu şekil. Heh. Kamera da yerinden çıkmış. Bunu da hemen oturtayım yerine. Hı, tamam. Tamam. Şimdi bunları takacağız. Hemen bakın tık tık takılıyor zaten. Kolay. Şurası birazcık zorlayabilir.
Bütün kabloları taktığınızdan emin olduktan sonra burayı tekrardan takıyoruz. Şöyle ittireyim. Hı. Bir tane vida düşmüş şu galiba. Hı. Bunları tekrardan takıyoruz. Bataryayı takıp çalıştırdığımızda sorun düzelmiş olacaktır.